Herkese selam arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akyeniköy bölgesinde bulunan Yeşiltepe bölgesindeyiz. Burada size tam müstakil yedi yüz metrekare arsa tanıtmaya geldik. E, arsamız yola cepheli, sağında solunda lüks villaların olduğu bir arsa. Tepe bölgesinde kalıyoruz, çukur bölgesinde kalmıyoruz. Birazdan videonun sonuna doğru size bir villa göstereceğim. Villa hemen aşağı kısımda kalıyor, çukur bölgesinde kalıyor. Fakat size tanıtacağım e, bu yedi yüz metrekarelik arsa tepe bölgesinde. Şu an bulunduğum kısım arsanın tam orta kısmı. Arsa ile ilgili matematiksel bilgiler vermek istiyorum. yedi yüz metrekarelik arsanın, bu arsanın imar planı on beş otuz. Bu ne demek oluyor? Bu arsaya yedi yüz metrekarelik arsaya tabandan yüz beş metrekare iki kat olduğu için toplamda da iki yüz on metrekare bir villa yapabiliyorsunuz. Bu da neye e, karşılık geliyor? dört artı bir odaları çok geniş, lüks bir villa yapacağınız anlamına geliyor. Bu villayı yaptıktan sonra geriye kalan metrekare beş yüz doksan beş metrekare. Bu beş yüz doksan beş metrekarelik kısma ise havuz alanı, çok geniş bir havuz yapabilirsiniz. Kamelya alanı ya da bir artı bir misafirhane şeklinde bir yerde yapabilirsiniz. İmarımız var. Bütün prosedürler yerinde. Sadece buraya bir proje çizdirip kendi isteğinize göre, kendi seçtiğiniz malzemelerle lüks bir villa yaptığınız takdirde bile bile diyorum. Çünkü Yeşiltepe bölgesinde yedi yüz metrekare arsa üzerine yapılı villaların e, fiyatları on milyondan başlıyor. Yani buna diğer internet sitelerindeki, ilan sitelerindeki ilanlara da bakabilirsiniz. Yeşiltepe bölgesinde şu an villalar on milyon T L'den başlıyor. Siz burayı, buranın bu arada fiyatı üç milyon yedi yüz elli bin T L.
Pazarlıksız bile alsanız altı milyon harcasanız dokuz milyon yedi yüz elli bin yapıyor. Akıllı sistemdir, işte saunadır, onları bile yapsanız iki milyon da üstüne koyalım. Yani on bir milyon yedi yüz elli, on iki milyona çok lüks bir villa yapabiliyorsunuz. Ki bunu yaptığınız takdirde gene diğer villalardan daha aşağı bir maliyet, e, maliyeti bulacaktır. Onu söyleyelim. E, sadece insa, inşaat süreci biraz uzuyor. altı yedi ay içerisinde anahtar teslim bir şekilde e, alabilirsiniz. Müteahhitlerden biz de inşaat yaptığımız için proje süreci biraz uzuyor. Onun haricindeki e, proje süreci dahil toplam altı yedi ay içinde anahtar teslim bir şekilde villanızı teslim alabilirsiniz. Birazdan aşağı kısımdaki villamızın, örnek villamızın görüntülerini göstereceğim. Drone görüntülerini göstereceğim. Çok akıllıca bir yatırım olacaktır. Şu an dediğim gibi internet sitelerinden bakın. Şu an bile buradaki yedi yüz metrekarelik arsaların fiyatları dört buçuktan başlayıp altı milyona kadar çıkıyor. Tepe bölgedeyiz, çukur bölgesinde değiliz. Zemin çok sağlam, e, kayalık bir zemin. Yani depremden de korkacağınız bir bölgede değiliz açıkçası. E, kumdan, topraktan oluşmayan bir zemin burada var. E, görmüş olduğunuz gibi hemen arkamda kayaları görüyorsunuz. Yani bu size ekstra bir e, yapım maliyeti demek açıkçası. Yani iş makinesi burada üç gün çalışacağına bir hafta on gün çalışacak. Fakat gözünüz arkada kalmayacak. E, depremden falan fazla e, zarar görmeyeceğiniz bir bölge burası. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Birazdan villaya geçeceğiz. Drone görüntüleri sizi baş başa bırakıyorum. Alıcısına hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdi bahsettiğimiz arsamızın iki parsel yanındaki villayı göstereceğim size. Görmüş olduğunuz gibi yola sıfırız. Benim size tanıttığım arsada bu villa gibi yola sıfır bir konumda bulunuyor. yedi yüz metrekare arsa çok büyük bir metrekare arkadaşlar. Bu bölgede istinat duvarları çok büyük olan e, villalarımız var kottan dolayı. Fakat size tanıttığım e, arsaya eğer istinat duvarı yaparsanız iki metrelik en fazla bir istinat duvarı yapmanız gerekiyor. Ama burada yedi sekiz metreye kadar istinat duvarı yapılan villalarımız bulunmakta. Ee, konumu hakkında bilgi vereyim size. Akbük'e ortalama yirmi dakikalık mesafede, on beş yirmi dakikalık. Didim'e ise taş çatlasın yarım saatlik mesafedeyiz. Girilebilir denize dediğim gibi on beş yirmi dakikalık mesafedeyiz. Hemen arka tarafımızda CarrefourSA var. Alışverişinizi yapabileceğiniz bir alanda bulunuyor. Zeytin ağaçlarının içinde, çam ağaçlarının içinde olan doğayla iç içe bir konumdayız. Ee, tekrardan alıcısına hayırlı olsun diliyorum.